Oh.
Su alayım biraz.
Selma Hanım iyi geceler.
Oh be. Ha ben güldüm diye şey yaptım.
Rahatlıyorsun. Peki Seyhan Kışlalı Eskişehir'den. Seyhan Hanım iyi geceler.
Oo, Eskişehir. Hmm, senin orada.
Alo?
Alo.
Beyazıt?
Seyhan. Sana bu saatte arama demiyorum ben kız. Yayında oluyorum, cepten ara.
İyi akşam... Ee, iyi akşamlar diliyorum öncelikle.
Samimiyet. Allah.
Bu çok güzel.
Çok güzel.
Yedin mi?
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yedim abi. Bir de bayağı buradan şey yapıyorum yani. Efendim canım falan diyor.
Alo?
Abi. Gözünü seveyim bir daha yapma. Bir daha yapma, bir daha yapma. Abi vallahi tebrik ederim. Süper hareketti.
Sağ ol.
Sa- seyirci de aldın yanına.
Sağ ol.
Ben kaldım böyle, evet.